Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi bir örnek çalışması yapacağız. Hemen şöyle daha yakından göstereyim. Örneğin ismi gelin tacı. Ama hani siz istediğiniz ismi <laughs> söyleyebilirsiniz. İsimlerle ilgili takıntım yok biliyorsunuz. Her şeyi söyleyebilirsiniz ama örnek bu sonuçta. Ben şal ipiyle yaptım. beş numara tığ yaptım. Yalnız şunda genellikle soru alıyorum, hani tığınız beş numara değil galiba diye. Dantel tığlarının beş numarası. Hani orlon örgü tığlarının beş numarası değil. Bunda anlaşalım. beş numara tığla yaptım. Umarım beğenirsiniz. İpiniz tığınız hazırsa hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum. kırk iki tane zincir çekeceğim. Örneğim on yedi zincir ve katlarından oluşuyor. Şimdi kırk iki tane zincirden sonra tığımın başını doladım. üç zincir geri sayıyorum. üç, dördüncüsünün içerisine batıyorum. Bir trabzan yaptım. iki zincir. Aynı yuvaya iki trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarım ikili trabzan. bir, iki de çıkıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrar hiç araya zincir çekmeden doladım. Alttan dört zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüsünün içerisine batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Aynı yuvaya bir ikili trabzan daha. Baştaki işlemin aynısını yapacağız. iki zincir, iki tane daha ikili trabzan. bir, iki. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın başında doladım. Alttan dört zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane trabzan yapıyorum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Doladım. Alttan bu sefer beş zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu iki düz trabzanın arası sadece beş zincir. Alttan saymalarda. Geri kalanı alttan saymaları dörder zincir. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Tığımın başında doladım. Alttan dört sayıyorum. bir, iki, üç, dört saydım. Bu ikili fıstıklardan yapıyorum. Şu başta yaptığım iki taneden. bir, iki, iki zincir araya. Aynı o iki tane daha. Araya zincir çekmeden doladım. bir, iki, üç, dört saydım. Aynı fıstıktan bir daha.
bir, iki. Burada yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Burası orta kısmı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Alttan dört zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dörde bir trabzan. Şimdi beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Doladım. Alttan beş sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane daha bu fıstık yapıyorum. Sıramı tamamlamış oluyorum. Alttan dört sayıyorum. bir, iki, üç, dört. iki zincir araya. Araya zincir çekmeden bir, iki, üç, dörde ikili fıstık. Şöyle şimdi ilk sıramız böyle gözüküyor. Hemen ikinci sıradan başlıyoruz. Döndürdüm. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu fıstıkların ortasına, aynı bu iki fıstığın ortasına iki fıstığı yapıyoruz. Gösteriyorum. bir, iki, iki zincir araya, iki trabzan daha ortaya. bir, iki. Araya zincir yok. Hemen diğerinin ortasına geçtim. bir, iki trabzan, iki zincir. Şimdi bir, iki, üç zincir. Bu ilk beşliğe bir sık iğneyle bağladım. Bir daha bir, iki, üç zincir. Tığımın başında oldum. Buradaki şu gördüğünüz beş zincirlik alana sekiz tane ikili trabzan yapacağım ama bir, iki tane yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Hemen kendisine bir sık iğne ile sabitledim ve iki tane daha trabzan yaptım. bir, iki trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Kendisine sabitledim. iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, bir daha bir, iki, üç zincir. Kendisine sık iğneyle sabitledim ve iki trabzan daha yapıyorum. Böylelikle sekiz tane olmuş oldu. Şimdi üç zincir, bir, iki, üç, beş diye sabitledim. Tekrardan üç zincir, bir, iki, üç. Hemen fıstığın ortasına fıstığın aynısını yapıyorum. Bu tarafa da aynı bu işlemi yapacağım. Baştan tekrar göstermeye devam edeyim. Evet, şimdi sıramızı tamamlıyoruz. Bu sırayı aynı şekilde yaptım. Şimdi ilk yaptığımız zincir üstüne kurduğumuzu örnek üstüne kurmayı göstereceğim. Yoksa örneğimiz iki sıradan oluşuyor. üç tane zincir çektim. iki fıstığın üzerine. Bu fıstıklar hep üst üste aynı model devam ediyor. Yapıyorum. Önce. Şimdi arada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir var. Doladım. Şurada yaptığım düzü getiriyorum. bir, iki, üçüncü trabzana üstüne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz, yani bunun altı için yaptığımı yaptım zinciri doladım. Tekrardan bir, ister iki, üç baştan sayın, ister buradan sayın. bir, iki, üçüncü trabzana üstüne yapıyorum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geldim bu fıstığa atladım. Ve fıstığı yapıyorum. iki fıstık, iki zincir. Tekrardan iki fıstık daha. bir, iki. Tekrar göstereceğim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir alttaki gibi doladım. Geliyorum bu sekiz trabzanın üstüne bir, iki, üçüncüsüne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrardan ondan sonra sayıyorum bir, iki, üçüncüsüne.
Ve tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Ve fıstıkları atladım. Şimdi fıstıkları yapayım, bir üst sıraya geçelim. Üst sıraya geldim. Fıstıkları yaptım. Alttaki gibi aynı şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç zincir. Sabitledim. bir, iki, üç zincir. Şimdi şurada gördüğünüz sekizi trabzanı yapıyorum. bir, iki tane trabzan. bir, iki, üç zincirle hemen kendine bir sık iğneyle sabitledim. bir, iki, iki tane de bir de üç zincir. Tekrar iki ve son iki. sekize tamamladık. bir, iki, üç zincir orta yere. bir, iki, üç zincir hemen fıstıkların ortasına. Örneğimiz bu kadar. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim. İlerleyince model nasıl duruyor onu görün istiyorum. Videonun sonunda görüşelim. İşte şöyle tam bırakayım. Böyle görünüyor ilerleyince örneğim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.